Daha fazla eğlenceli. Deva tempolu. Bravo Zeynep. Bu tempoda devam edebilirsiniz.
Kale Kitap Okuyor Zinciri diye bir proje başlamıştık 2018 yılından itibaren. Daha sonra Belenköy Okulumuzda Gençlik Spor Müdürlüğü ile yaptığımız bir projede Egzersiz Yapıyorum, Enerjimi Üretiyorum projesi kabul edildi. Daha sonra Atıl Bey ile görüştüğümüzde bunları egzersiz yaparken kitap okutabileceğimize, Kale Kitap Okuyor zincirimize zenginleştireceğimiz, böylece çocuklarda kitap okuma hevesinin olacağını gördük. Çocuklar hem teneffüslerde, boş zamanlarda kitap okuyor, enerjisini boşaltıyor. Aynı zamanda kitap okurken de okulun elektriğini üretiyorlar. Bundan dolayı çok mutluyuz. Kale Kitap Okuyor zinciri ve egzersizin bir arada yapılması, Atıl Bey'in önderliğinde yapıldığı için başta Atıl hocamız olmak üzere okul müdürümüze, Murat Bey'e, yardımcısı Hasan Bey'e teşekkür ederiz. Kale Kitap Okuyor zincirimizin bu yeni projeleri devam edecek.
Egzersiz yapıyorum, elektrik üretiyorum projemizin adı. Gençlik ve Spor Bakanlığımızdan hibe alarak bu projeyi hayata geçirdik. Öğrencilerimiz hem spor yapmakta, pedal çevirerek hem de okulun elektriğini üretmekte. Öncelikle pedal çevirerek ürettikleri elektriği depoluyoruz akülere. İnvertörler vasıtasıyla da şehir elektriğiyle dönüştürüp okulumuzda kullanılabilmesini sağlıyoruz. Okulumuzun elektrik ihtiyacının büyük bir kısmını buradan karşılıyoruz. Aynı zamanda çocuklarımız hareket etmiş oluyorlar, kitaplarını okuyorlar. Onların hareketli, aktif bir şekilde boş zamanlarını değerlendirebilmelerini düşünerek bu projeyi hazırladık. 200 öğrencimiz var okulumuzda, ilkokul ve ortaokul olmak üzere. Öğrencilerimiz boş zamanlarında, bütün öğrencilerimiz, ortaokullar özellikle 63 öğrencimiz pedal çevirebiliyorlar. Okulumuz 250-300 kW elektrik üretiyor. Faturamızda harcanan miktar yaklaşık 400-450 kW civarı. %60-70'ini projemizden rahatlıkla karşılayabiliyoruz.
Hem burada spor yapıyoruz, hem kitap okuyoruz, hem elektrik üretiyoruz. Ben de bundan dolayı çok mutluyum.
8A öğrencisiyim. Hem elektrik üretiyoruz hem kitap okuyoruz. Bu proje çıktığından çok mutluyuz.
Haftada 3-4 defa geliyorum. Hem kitap okuyorum hem spor yapıyorum. Hem benim için de faydalı oluyor.
Evet ya. Evet kamera. Efecan. Ha, ben anladım. Bakın.
Arabaya hadi, herkes arabaya. Yavaş.